Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber WhatsApp'ta silinen mesajları ve fotoğrafları nasıl geri getirebileceğinizi, nasıl kaydedebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle burada iki telefonumuz var arkadaşlar. Nasıl yaptığımızı an veya nasıl gör yani sizin görmeniz için özellikle buraya koyduk arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişideyiz arkadaşlar. Hatta bu telefonu kapatalım. Ee, buradan buraya rastgele şey yazdım arkadaşlar. Mesaj gelmesini bekliyoruz. Çift tık oldu. Geldi arkadaşlar. Buradan siliyoruz. Mesajı hala görmedik. Mavi olmadı. Herkesten sil yaptık. Buradan girdiğimizde ise arkadaşlar mesaj silindi, mesaj silindi yazıyor arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda bu mesaj burada görünüyor arkadaşlar. Burada deneme yazmışız bir sürü arkadaşlar. Ondan sonra buradan fotoğraf atsanız da aynı şey arkadaşlar. Hepsi gözüküyor. Bakalım tekrar fotoğrafı da iniyor bu sefer. Ben buradan çöp kutusuna taşı yapmadığım sürece bu hep burada duracak arkadaşlar. Bugün arkadaşlar mesela bakın. Burada resmi siliyorum şimdi. Hala görmedim. Mavi tik değil. Buradan siliyorum. Herkesten sil. Mesaj silindi arkadaşlar. Hala fotoğrafı görmedim. Buradan fotoğrafı tıkladığım zaman fotoğrafı istediğim gibi görebilirim. Ta ki arkadaşlar ben buradan çöp kutusuna tıkladığım zaman silene kadar arkadaşlar bende durar bu arkadaşlar. Bu arada uygulamanın adı Notification History arkadaşlar. Bu uygulamayı indirerek e, mesajlarınızı kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Buradan çöp kutusuna geri gidebilir. Mesajlara tekrar girebilirsiniz arkadaşlar. Bakın buyurun. Son denemesini de yapalım arkadaşlar. Burada geldi mesaj. Hala mavi tikliği görmedim. Herkesten sil. Şimdi bakıyorum. Bu mesaj silindi yazıyor arkadaşlar. Hatta tıklayalım bakalım. Bu mesaj silindi arkadaşlar. Bir sürü denemesi de var. Buradan bugüne geliyoruz arkadaşlar. Görünmemiş. Hemen düne geliyoruz. Buradan çöp kutusuna. Deneme iki arkadaşlar. Deneme yazıyor şu nokta. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.